Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar. Bu gördüğünüz gök bizim Şila. Okulda eğittiğim Şila isimli güvercinimiz. Bunu bakıcı olarak kullanacağız. Aslında çok iyi bir posta güvercini. Değerli posta yetiştiricisi Hüseyin Nurcan abinin bize vermiş olduğu takımlardan ürettiğimiz bir kuş. Erkeği kırık bir kuş. Posta kırığı. Güvercin şila yumurtladı. İlk yumurtasını yaptı. Erkek yatıyor. Şimdi Şila kızım, Şila. Burası bizim garajdaki bir kafesim. Kuşlar benim olmasına rağmen okuldan getirdikten sonra yine bir karantina sürecine soktum bunları. Şu anda hiçbir sağlık sorunları yok aslında ama yani babamdan bile <laughs> alsam mutlaka kuşu karantinaya sokarım. Ki bu kuşlar kendi kuşum olmasına rağmen başka yerden geldikleri için yine karantinaya soktuk. Karantinada yumurtladı. Yumurtasını da size göstereyim. Kızlık yumurtasını yaptı. Bakın kızlık yumurtası olduğu için normal posta güvercinin yumurtasına göre oldukça küçük. Bir Bulgar mısırisi boyutunda yumurtası. Bundan yavru çıkar ama tabii ki çıkarmayacağız. Şimdilik yatıyor. Yumurtadaki kanı da görüyorsunuz. Bu ilk defa yumurta yapan, yani kız dişilerinin yumurtalarında genellikle görülen bir durum. Ama bu yumurtadan yavru çıkabilir. Ama ben çıkarmayacağım tabii ki. Bunu ikinci yumurtayı yaptıktan sonra yumurtaları alıp kaynatacağız ya da altına yumurtaları alıp altına plastik bir yumurta koyacağız. Karantina süreçlerini tamamladıklarında da normal kafese, normal kümesimize alacağız. Vay be Şila. Ufacıktın, yumurtladın. Büyüdün, kuş oldun, yumurtladın. Arkadaşlar hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bunları kümese almadan önce tabii birkaç uygulamamız olacak. Onları da size göstereceğim. Karantina sürecinde yapacağımız uygulamalar. Birincisi iç parazit uygulaması. Dış parazitlerini yaptım. İç parazitlerini yapacağım. Onun dışında bir de dezenfekte uygulamamız var. Onu da sizlere göstereceğim. Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.